Hello, hoş geldiniz. Bakın kimlerleyim. Bakın neredeyiz? İkea'ya geldik. İkea turuna hoş geldiniz. Şimdi evim için bir şeyler alacağız. Hep birlikte geldik. Yemeğimizi yedik. Buraya da koyayım hemen yemekleri yediğimizi.
Bir de şu
Böyle bir şeyler yedik. Şimdi de hemen bir şeyler bakacağız. Çok seviyorum burayı çünkü gerçekten İkea böyle hani Luna Park'mış gibi hissediyorum. Gezmeyi falan çok seviyorum. O yüzden heyecanlı bir vlog. İşte benim koltuğum şu. Ben şundan aldım. Beyazından. Rahat mı? <laughs>
ne kadar?
Sarın bunu. <laughs> Aa, indirimdeymiş, süper. Ucuz ha. 400 bin.
İyi ya.
Gayet iyi.
한 1년만 더 쓰고 또 괜찮은 건 얘기하면
Benim bir orta sehpaya ihtiyacım var. Yuvarlak bir orta sehpa almak istiyorum. Ama nasıl bir şey almam gerektiğini bilmiyorum. Şunu bir düşünmüştüm. Sizce şu nasıl? Şunun gibi ama bunun yuvarlağı. Aslında camlı istiyorum. Şu da çok hoş durabilir ama çok mu büyük acaba o bilmiyorum.
Şu mu?
Evet. Şunun beyazı da var.
Biraz bilmiyorum.
Yüksek ya.
Ya çok beyaz beyaz olmuş.
Çok beyaz beyaz olur sanki.
Ev modellerimiz.
Yok yok, olan orta sehpaların hepsi burada da. Bence burada benim evime yakışacak orta sehpa yok.
Bu da fena değil ama mesela bak bu tarz güzel.
Bulamıyorum.
Küçük yani belki olabilir diye düşündüm de.
Keşke bunun rengi olsa. Çünkü altı ahşap üstü cam.
Aynen rengi.
Ben bunu çok beğendim. Göstereyim size de. Bunu beğendim.
Ama vardır ya daha ilerlerde.
Bakalım. Mutfağın güzelliği. Ben tam böyle bir şey istiyordum da yapamadık bizim eve. Çünkü bunların çok kullanışsızmış şunlar. Hani değiştirmesi falan gerekiyormuş. Çok güzel ya. Rabia ne çok yakıştı mı buraya? Otur bakayım. Misafirlerine tatlı da yapmış.
Buyurun.
Pasta yapmış. Güne geldik.
Ay elimle vermeyeyim.
<laughs>
<laughs> Şöyle buyurun.
Ya teşekkür ederim. Ben şunu alacaktım.
Ellerine
Sağ ol, ben şunu alayım.
Bunu alacaktım.
yaksın. Teşekkür.
Bakın bakın, puf puf gibi ısırdığını zannettim gerçekten, ses çıktı çünkü.
E tabii.
Tadına bakmak ister misin? Yok, ben şeker tüketmiyorum.
Yalnız ben diyetteyim ben. Evet, ben yemeyeyim. Biraz yaladım ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şey yapacağız. Ekler tarifi vereceğim.
Tamam.
Bakın böyle karıştırıyorum. Biraz da karabiber koyalım. Çünkü eklerin en kullanılması gereken şeysi şeydir.
Evet. Tatlı tuzlu dengesinde.
<laughs> Karabiberdir. Ondan sonra buzdolabı da varmış, bir saniye. Daha önce hiç buzdolabı görmemiştim, bakayım.
Ama şey, insanların buzdolabını açmak biraz ayıp oluyor sanki.
Ya çok ayıp ya. Bana sordunuz mu?
Benim buzdolabım oğlum, ben size buzdolabı. Burası Rabia'nın evi.
Öyle miydi? Ha, şimdi benimmiş. İşte pastamı şöyle düşürmeden şuraya koyayım.
Ya şey koyayım, çikolata sos dökeyim üstüne.
Evet.
Yay. Fazla mı? İyi mi? İyi bence. Tamam. Tamam. Çok güzel. Bir ısırık alabilir miyim?
Millet bizi gerizekalı zannedecek. Hocam bakın.
Burası benim mutfağım.
Çok, evet, şimdi de sen anne. Aa, benim sandalyelerimden almışsın.
Evet, senden gördüm ya, çok beğendim.
Bakın bunlar benim sandalyelerim.
Evet. Ama evimde birileri var.
Evet.
<laughs> Çıkar mısın evimden?
Kim davetsiz misafir? Ya şöyle evye istiyordum ben de ama gene olmadı benimki ya.
Çok elegant.
Çok üzüldüm. Ama bakın buradan birazcık ilham alayım. Benim de böyle bir odam var ya, artık böyle bir yer yapmam lazım. Bunlardan almaya geldim. Şundan iki tane alayım. Şu boyundan. Aa, ikili alıp böyle bir de birleştirebiliyormuşsun. Ama gerek yok bence.
Almıştım bunu aynısını.
Şundan iki tane alsam bence hoş olabilir.
Bu şey mi? Renk mu? Şunu ben de mi alsam? Çok mantıklı.
Bir de bunu mu taşıyacağım yanımda ya? Taşıyayım bari.
Ya niye biz?
Milletin özeline geldik ya. Yataklara bakıyoruz. Kimin yatak odası burası? <laughs>
Burası benim.
Ben şu yatağı istiyordum. Ablamda da bu yataktan var. Ama bunu almadım. Ama benim yatağım da güzel. <laughs> Kapıya vur kapıya. Rabia biz geldik. Evine bizi ağırlar mısın?
Hoş geldin.
Şuraya oturayım.
Ben Rabia. Oyun oynayalım mı?
Merhaba Rabia. Yok mu evinde bir şey ikram ikram?
Kitap okur musun?
Sağ ol. Kitabımı okuyayım. Ha, gerçek bir kitap. Aa.
Uslu çocuk olursan sana günlüğünü okuturum.
Şu sandalyeyi alabilir miyim?
Ver, o çıkmıyor işte.
Şurada sarı bir sandalye var.
Ben buna dur, çıkmıyor.
Ha, çıkmıyor mu?
Ben oturacaktım da. Şey, dolabımda ne var?
<laughs> Rabia.
Dolap videosu.
Zara'dan mı aldın? Ne kadar güzel.
H&M o galiba.
Zara.
Hangi beden?
Zara mı?
X small.
X small, anladım. Bu da Rabia Barbie'lerini buraya oturtuyormuş. Burada Winx okuyor.
Ay ağlayacağım.
Rabia da işte Kore'de böyle yaşıyor Rabia.
He? Kolunu. Baksana. Duruyor bak böyle. Hop. Tam bebeklik bunu alıp götürüyorum. Hadi gidelim. <laughs> Fena.
Burada ne yapıyorsun? <laughs> Ben de Rabia gezdiriyorum yanımda.
Çekicin var mı çekicin?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu kız bana sürekli bir şeyler aldırıyor. Şuraya bakın.
Ama çok mantıklı.
Beni influence ediyor.
Şimdi bakın.
Ne tencere şey neydi?
Yumurta kıracak tek başına. Mesela tek başına kahvaltı yapacak.
Kepçe tutacağını yemeği açtırır onu bile
Evet.
Ama o da çok, onu da anlatacağım.
istedi.
Şimdi mesela tek başına yumurta kıracak. Koca tencereyi mi almalı, şunu mu? Tek başına yumurta kırar, iki tane köfte kızartır, nugget kızartır. Sonra mesela mantı yapacak, üstüne şey lazım değil mi?
Home shopping izliyor gibiyim şu an.
<laughs> Aynen. Evet, şu numarayı ararsanız ilk alan ilk 100 kişiye yanında bunu hediye ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Bal. Bir de bal hediye.
Bence aşırı mantıklı şeyler alıyoruz. Bakın aşırı mantıklı.
Evet. Gerçekten ama hiç ıvır zıvır yok ha.
Evet. Canım mı?
Ama öyle diyor. Bana aldırdıklarına bakın, kendi aldırdıklarına bakın.
Kardeş ben öğrenciyim kardeş. Ne yapayım?
Ben işsizim.
Benim evim ya.
Sen burslu bir öğrencisin.
Odam var.
Ben işsizim. Ben neyime güvenip böyle alışveriş yapıyorum? Bilmiyorum. Kızardım mı ben yoksa allığımı fazla sürmüşüm bilmiyorum. Ay çok gerildim ama çok eğlenceli. Ama diyorum bunu mu alsam şunu mu alsam bu lazım olur mu?
Kebap. Bir Türk olarak en lazım olan şey.
Sürekli şey mi? Bana bu lazım değil mi? Bana lazım değil mi? Ben bunu kullanırım değil mi diye diye.
Kanka al. Şiş, bize kebap yaparsın, şiş kebap.
Bir Türk'ün evinde şiş olmazsa çöp şiş.
<laughs>
Yok buna vallahi lazım değil yani.
Şey.
Var var kardeş var. Var diyorum ya. İnandıramıyorum.
Şeyin var mı sizin?
Tutacağım yok aslında.
Bundan yok mu? Ya Betül ne yapıyorsun ya?
Metal var sadece. Bana bundan mı lazım yani?
Metal varsa okey de bu tavayı da çizmez.
O zaman bundan lazımmış bana.
Lazım. Lazım kardeşim.
Hemen bir şey yapalım. Nuggetlarım var.
Evet şöyle bak.
Aa, ama bu çok kullanışlı.
Ama bak çok kullanışlı, aşırı rahat. Sonra nuggetlarını böyle bununla şey yapacaksın. Farklı bir tarif deniyoruz.
<laughs> Ama şurası tutsun diye mi?
Tırtıklı tutsun diye. Evet, evet.
Yanmaz mı bu? Erimez mi?
Yanmaz. Ya ama bir süre sonra aşınabilir aslında.
Yemeğimin içine erimez mi plastik?
Yemeğin için erimez kardeş. Ama bir süre sonra ısıdan aşınabilir, böyle şey olabilir.
İşte bence ben bunu yakarım.
Parlayabilir. Boş ver.
Bütün Ikea'da şunu arıyordum. Çünkü benim bundanım hiç yok.
Tamam, gidebiliriz artık o zaman.
Buldum. Hemen. <laughs> Bayağı döndük, şey yaptık. Çok yorulduk. Başımız döndü. Su içmek istiyoruz falan ama içeride su satılmıyor. Ama nasıl?
Çok güzeldi ama yorucuydu.
Ve şu an o kadar şeyler almıyorum. Hiç böyle bibloydu falan filan bakmaya fırsatım olmadı. Sadece kavanozdur, işte böyle saklama kaplarıdır falan filan böyle en temel ihtiyaçlarımı alabildim şu anlık. Şimdi Sena'ya bir tane masa alacağız buradan. Kaç numara? Sena'ya masa aldık. <laughs> 23.
Aa, tam şuraymış.
Evet burada. Bunu alacağız bir tane şimdi. Bir de sandalye alacağız. Ay çıkın.
Evet. Acaba sence şöyle bir şey alsam mı?
Ama çünkü Daiso'dan da 3000 5000 vereceksin. Bir iki limon fark edecek ve bence rahat olur.
Sizce gerekli bir şey mi?
Evet.
Daha rahat olur.
Gerekli bence.
Bir de poposu rahat etsin diye <laughs> kendine yastık.
Kendimizden hiç ödün vermiyoruz.
Artık gidelim yoksa ben buradan çıkamayacağım.
Hadi fotoğrafını çekeceksiniz.
Matematik problemlerinde olur diye böyle binlerce eşya alırlardı. Şu an adamın teki iki, bir de bir tane götürüyor. 3 araba dolusu maymun satın alıyor. Az önce Rabia'nın çok sevdiği.
Bence satın almıyor.
Yok yok, sıraya giriyor bak.
Elinde çalışan eldiveni... Aa.
Yok bildiğin 3 araba. <laughs> Ne yapacak acaba bunları?
Satacaksa büyük sıkıntı.
Kim maymun alır ki böyle bu kadar çok?
Maymunlar cehennem.
Çıkın böyle.
Mor.
Eve geldim. Size aldıklarımı göstereyim. Bir tane şey aldım. Hatta bunu hemen açalım. Çabuk gelin.
Tavuk mu?
Çabuk gelin.
Ha tamam. <laughs> Ne fikir ne fikir?
Aklı gücü yemekte. Ay ben bunu yapmam mı lazım bir de? Ay şimdi hiç yapamayacağım ama nasıl bir şey biliyor musunuz? Şöyle bir şey işte çamaşır, kirli çamaşır sepeti. Ondan sonracıma <laughs> küvet için banyo perdesini koymak için bir şey. Ondan sonracıma böyle kavanoz, şey, buzdolabı poşeti, fırın eldiveni. Ondan sonra bu önemli bir şey değil. Bununla böyle un eleyeceğim. Bu olmadan eleyemiyorum. Çok lazımdı. En lazım bir şey <laughs> huni. Ondan sonra bu yırtılmış. Tuzluk ve karabiberlik. Bunu bana Sena beni ikna etti. Bu çok lazım bir şey olduğuna dair. Ondan sonra saklama kabı. Bunların kapakları da var ama kim bilir nerede. Ay bunlar çok güzel. Size şimdi göstereyim. Şöyle tabaklar. Böyle. Şimdi kırmadan bunları çat diye düşürüp kırıyormuşum. Ondan sonra böyle bir sepet aldım. Bundan 2 tane var. Bunu kilere koyacağım. Ondan sonra bundan aldım. Şu marul kurutucu, salata kurutucu. Ondan sonra bir tane daha bundan aldım. Kırılmış gibi bir şey geldi elime ama değildir herhalde. Ondan sonra çöp kovası aldım. Bir de bunun büyüğünü aldım, beyazını aldım. Koydum ama şimdi bunu hiç <laughs> gösteremeyeceğim. Çöp kovası işte. Ondan sonra bu şey rafların arasına böyle bir kat daha çıkmak için. Bundan 2 tane aldım.
Böyle. 3 tane küçük kavanoz. Az önceki şeylerin kapakları. Kavanoz. Çok fazla eşyaları saklama şeyi aldım. Zaten gitme amacım da buydu, en büyük amaçlarımdan bir tanesi. Çünkü yok. Öyle eşyalarımı koyabileceğim yer. Bu var ama buna bir tane daha olması lazım. Bir şey nerede acaba? Burada. Böyle tahta kaşıklar aldım. Bunu da beni zorla aldırdılar bana. Bunlar neymiş? Bunları buraya böyle koyacakmışım. Tabakları böyle yapacakmışım. Tamam dedim, tamam hadi alayım. Ondan sonra işte bu kamera çektik sanırım <laughs> bunu şey yaparken. Çok lazım bir şey. Tek yumurta yaparken bunu böyle böyle yapacağım. Minik minik krepler de olur hani, ya da pankek böyle tekli tekli olabilir. Ondan sonra yine saklama kabı. Saklama kabı hiç yok muydu diyeceksiniz. Vardı ama lazım. Çok lazım oluyor. Sonra işte banyo perdem. Sonra mutfak için el havlusu. Bu ne? Aa, bu şey, bu güzel bir şey. Bunu size göstereyim. Diş fırçalık banyo için. Bakın böyle. Camdan almak istedim bunu. Güzel ama çok güzeller vardı. Çok bir şeylerin arasında kaldım. Güzel ama bence. Böyle. Nereye koysam ki şuraya koyayım. Tam bir cookie jar ya. Bunun içine ne koyacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama aldım. Belki deterjan koyarım. Belki yemek koyarım. Yani bir şey koyarım illa diye aldım. Bir de böyle kocaman bir saklama kabı aldım. Saklama kabı 1, 2, 4 tane büyük almışım. 6 tane de küçük almışım. Aslında çok da değil yani. İkinci sepetim. Sonra cima, ay bu çok güzel bir şey. Bakın en gereksiz şey buydu. Tek gereksiz şey bence. Bunların hepsi gerçekten bir nevi gerekli. Bunu size göstereceğim. Çok ağır bir şey. Sonra sos tenceresi aldım bir tane. Kendimi çeyizimi açıyor gibi hissediyorum. Bir tane daha kavanoz çıktı. Ben de Sena beni gerçekten bu kadar şey yaptı. Bakın. Bana müsrif demeyin, tamam mı? Bunlar hep Sena dedi. Ben 3 tane al, ben 3 tane al. Çok al, çok al falan. Ondan sonra işte bu şey çöp kovası başka. Bir de işte bu çok güzel bir şey. Ben nedense bunu çok, böyle şeyleri çok seviyorum. Bunu yırtacağım. Zaten ben bunu iade etmem. Bu neydi? Bunun bir ismi vardı. Bir ucu çıktı. Taş bu var ya bildiğin.
Böyleydi herhalde, böyle. Böyle mi yoksa diğer türlü mü? Böyle mi ki? Yoksa böyle mi ki? Böyle değil, böyle. Böyle böyle. Burada artık şey ezeceğim. Sarımsak ezerim. Susam öğütürüm. Ne yapacağım hakkında çok bir fikrim yok ama alasım geldi. Sonra Sena da hemen al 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 dedi. Ben de aldım. Pahalı değildi zaten. Bütün aldıklarım böyle. Yani aşırı fazla şey almadım aslına bakarsanız. Aldım mı yoksa? Bilmiyorum. Yok ya. Hani daha ne bileyim süstür falan filandır hiçbir şey almadım. Sadece mutfaktaki her şeyi bir yerlere kaldırabilmek, düzenleyebilmek için bir şey yaptım. Gerçekten sadece mutfak alışverişi yapmışım. Bunu da şu anda fark ediyorum. Yani bana yakın zamanda İkea yolları tekrardan görünecek gibi görünüyor. Ama bence bunların hepsi lazımdı. Çünkü bunlar olmadığı zaman düzenli olmuyor ev. Öyle. Şimdi bunları yerleştireyim ben bir güzel. Ondan sonra bilmiyorum bu video nerede bitecek. Bakalım bugün birazdan yemeği falan gideceğiz. Onları da çekerim. İzlemeye devam edelim.
Seçin.
Şimdi biz yemek yedik.
Aa,
Ben onları çekmedim. Hatta kebap söyledik. Şimdi de bakın ne yapıyoruz. Okey oynuyoruz. Burada Japonya'dan aldım. Japonya vlogunda göstermiştim. Bu şöyle bir şey almıştık. İçinde işte böyle şeyler var. Mesela yeşillisi ya sümük tadında ya işte limon tadında falan filan böyle.
kabul.
Ya tadı güzel ya tadı kötü şeyler var. Şu anda bilmem çünkü adında Japonca yazıyor ne tadında.
Hemen translate.
Bunlardan birkaç tanesini yerken gösteririm ve bakın bakın bakın. Çok heyecanlıyım ben. Yani rengi biraz şey olmuş çünkü demleme çay değil. Bunlar benim ev hediyem. Çok güzel. Bugün tam bir Türk günü yaptık. Arkadaşlarım geldi. Gittik evime bir şeyler aldık. Sonra geldik kebabımızı yedik. <laughs> Ondan sonra geldik okeyimizi oynayacağız ve Türk çayımızı içiyoruz. O yüzden keyifli geçiyor. Yemek yerken çok acıkmıştık artık. Çok başım falan dönüyordu. Hiç video çekemedim ama şimdi bunları denerken size tepki videoları çekeceğim. Çünkü eminim ki çok komik olacaktır. Bir sonra kadar bir tane yedim. O da Japonya'dayken yemiştim. Blueberry'liydi. Yaban mersini çıkmıştı tadı. Ya yaban mersini ya da başka bir şey oluyor bilmiyorum. Ama ben çok önceden yedim bunları. Yani bir 8-9 yıl önce yemiştim. İnanılmaz kötü tatları.
Evet.
O yüzden çok fazla yer mi bilmiyorum ama kızlar yiyecek bakalım.
Ama şey
İnşallah çok komik olur yüz ifadeleri. Kötü bir şey değil yani. Bu ya iyi bir şey ya kötü bir şey.
kötü mü bilmiyorum.
Bir şey. Bir şey bir şey.
Ama kötü yazıyordu. Japoncadan öyle çevirdim. Ben Japonca'da biraz
Kötü ver, kötü mü?
Şimdi bu ya sümük tadında ya
bilmiyorum. Muz mu artık ne?
hadi cheers.
Cheers. <laughs> Hmm. Muz.
Oha 3'te 3. Ben sümük yemek istemiyorum. Bu sümük.
Ama gerçekten sümük mü?
Ben sarı yemek istiyorum. Ben sümük yemek istemiyorum.
Tamam sen sarıya. O da kötüydü galiba.
<laughs>
Hadi. Cheers.
Oo, oo. İğrenç. Aa, bunu koyma.
Bu ne bilmiyorum.
Sümük bence böyle değildir.
Öyle.
Aa, bu da çok kötü bir şey.
Evet. Ay, çok kötü.
Bu ne tadı? Hiç hoş bir şey yemedim ben ha.
Kir gibi böyle toz yemişim gibi. Ay.
Benim yediğim sümük tadıysa ve gerçekten sümük tadıysa.
Ben kir yedim böyle toz yedim gibi sanki çok kötü ya.
Ben de o tarz bir şey yedim ama o kadar da kötü değildi. Demek ki ben sümük yiyebilirmişim.
Attım ben.
<laughs> Yoklukta gidermiş. Çok da şey yapmamak lazım.
Kırmızı yiyeceğim bakalım.
Hadi kırmızı yiyelim.
Bir solucan mı?
Bu sefer bana.
Aa, solucan mı?
Solucanlı bu. Bunu yiyeceğim ben solucan.
Ben çok kötü.
Tamam bunu yerim. Hadi tamam, bu kiraz ya da bilmem ne.
Tarçın. Ben tarçınlı...
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Aa, tarçın. Tarçın mı senin de?
Yok. Kiraz benim.
Senin?
Benim de biraz.
Tamam.
Ben solucan yiyemem. Vallahi yiyemem, kusarım.
Su gerçek solucan iyidir ya.
Bak kötü kötü bir şey yedim. Hatmi aroması ne demek? Bilmediğim hiçbir şey yiyemem. Çim aroması. Hadi ben çim yiyeyim gel.
Ama böyle mantıksız değil mi yani şimdi?
Şimdi ben bunu yedim az önce herhalde işte.
Bir dakika ben solucan yiyeceğim.
Toprak yedim gibi oldu. Kum yedim gibi. Aa, o değil. O yeşil değil.
Koyu yeşil neydi? Ben koyu yeşilim.
<laughs> Ya. Ya yiyemiyoruz belli biraz. Ben sen iyileri seçiyorsun ki.
Tamam bak şunu yiyeyim. Bu kötü bir... <laughs> Bak bunun güzel...
Tarçınlı solucan. Terliklerim çıktı yanlış.
Bunun...
Çürük yumurta sarısını yedi.
Bu mu?
Bana da çürük yumurta.
Sarı.
Ben de çürük yumurta yemek istiyorum.
Bir şey söyleyeyim. Yumurta, ben yumurtayı zaten zor yiyorum. Bunu yersem hiç yumurta yiyemem ha.
Tamam, ben de yumurta yiyemiyorum.
Ya bilmesek aslında bunlar daha iyi, eğlenceli değil mi?
Tamam bak. Bunun gerçekten güzel olma ihtimali yok. Görüntüsüne bakın. Bunu yiyeceğim.
Tamam, ben de hangisinden yiyorsun? Gri mi? Gri mi?
Böyle gri.
Gri, hadi
Tamam ben de.
Bunun güzel bir şey olma ihtimali yok.
hepimiz.
Tamam.
Hepimiz aynı anda yiyelim. Bir dakika, bir dakika.
Ay, şey mermer. Yok.
Karabiber bu.
Evet.
Karabiberli, evet.
Kötü ama
Karabibermiş zaten.
kötü ama güzel ha.
Karabiber.
Ben karabiber severim.
Evde karabiber olmayınca yemeklere.
Hadi pembe yiyelim.
Hadi
Bilmiyoruz. Hadi.
Kahverengi. Kaka tadı mı bu? <laughs>
Ya yerim.
Değil mi? Sizin de şeyler var mı desen var. Senin niye desenin yok?
Benim de senin yok.
Benim desenim var.
Benim var. Sana o zaman yanlış verdik kız.
Kakalı.
Kaka.
Çikolata kokuyor sanki.
Bence çikolatalı. <laughs>
Bu ne? Bu kaka tadı bu.
Yani toprak yemişim gibi oluyor.
Aldım.
Neymiş?
Ağzıma bir şey oldu.
Kahverengi.
Kahverengi yok.
Bu.
Evet. Ne diyor? Dünyevi tat. <laughs>
Kaka.
Ceset mi yedik biz ya, bu ne?
Dünyevi tat ne lan? Öyle bir çevirmişler ki. Yiyeceğiz.
Ne yapalım? Şu sarıyı yapalım mı? Çok çirkin gözüküyor.
Beyaz mı? Beyaz tarafını.
Ay o yumurtalıdır, ben onu yemem.
Aa, yiyeceksin.
Hadi hadi. Haydi bakalım.
Bakalım.
Oo.
Oo.
Çok kötü. Ay çok eğleniyorum.
Oo.
Bu bayağı kötü.
Bu çok
Isırır ısırmaz böyle ağzıma. Bu
Abartmayın lan falan. Çayımızı içelim. Afiyet olsun.
bir şey söyleyeceğim, ağzım koktu benim. Bu ne?
Oo, çok kötü bir de kokuyor.
Düşünmeyince tadı gidiyor.
Zehirdi bu.
Oo.
Yok.
Çürümüş bir şey değil mi?
Böyle bir tat yok.
Bence çürümüş yumurta buydu.
Ben dedim size sarı yemeyelim dedim ya.
Tadı düşün. Kebabın üstüne bu hiç iyi olmadı ya.
Evet, bu videoyu da burada bırakalım. Son video İkea ile hiçbir alakası yok ama gene de koymak istedim çünkü bence çok komik ve bize anı kalsın istiyorum. İzlediğiniz için
Teşekkür.
Ederiz.
Bye bye.